Tekmelerde nefes vermeye çalış. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Süper. Evet, bacaklar biraz yanmaya başladı biliyorum. Ama dört, üç, iki ve bir. Dinleniyoruz. Hemen hemen uzun nefesler, dizüstü gelelim. Burada dinlenmeye biraz daha devam edelim. Şimdi siz dinlenin, ben hareketi gösteriyorum. Dizlerimin üstündeyim. Sağ, sol squat'a geldim. Sağ in, sol in. Sol, sağ, sol in, sol kalk ve başlayabiliriz. Sağ çık, sol. Bir sağ taraf, bir sol taraf. Karıştırırsan da çok önemli değil. Önemli olan nabzın yükselmesi ve hareket etmemiz. Bravo. Çok kalkmamaya özen göster burada. Bütün yük bacaklarda olsun. Değiştirmeyi unutma bacakları. Yandı biliyorum. Dört, üç, <laughs> zaman su gibi akıp geçiyor ve dinleniyoruz. Süper. Salla bakalım bacakları. Güzel geldik. Şimdi ee, çocuk pozu <laughs> bitti zannedermişsiniz. Çocuk pozuna geldim, ellerimi uzattım öne doğru. Buradan geliyorum, kalça içeri toparladım, kendimi yere bırakıyorum. Tekrar güçlü bir şekilde itip çocuk pozuna geri geliyorum. Böyle akarak devam edeceğiz. Hazırsanız başlasın. İt kendini. Çocuk pozuna önce ellerinle çek. İn aşağıya, it ellerinle. Geriye it sonra kendini.